Oo Baki çok az gelen var Baki. Ben şuraya indim Azer.
Ne az gelen var lan?
Dön buraya dön buraya dön buraya dön.
Nere lan ora? Geldi. Silah yok.
Neden bilmiyorum ama. Bende de mini var. Flash var önünde.
Aldım.
Kanka almıyor herhalde diyeceğim. Paket olsun var.
Ne? Evet senin bir tek var herhalde.
Gel oynadım.
Ne yaptın lan?
Kafasına kafasına vurdum. Kafasına kafasına vurdum kanka. Eyvallah Memo'cum hoş geldin.
Paket dost bende de çıkıyor.
Aleykümselam. Lobide sorun olabilir kanka. Bende olmaz normalde. O yüzden diyorum. Burada kanka. P U B G Lite gibi oldu oyun ya. Adam bana vurdu. Sağdaki vurdu. Oğlum yakın yakın yakın.
Ev...
Nereye gitti?
Öldü bu.
Hayır lan yakın yakın. Sarı markamı görmedin mi? Orada adam biri oynuyordu. Aa bak oynuyor buraya.
Ha koştu. Turuncuya da biri koştu. On...
Mark var.
Beyza attım üst katta.
Ben az şuraya girdi. Ben anlamıyorum bu çocuk nasıl benden önce vurabiliyor? Önce ben sıkıyorum.
Kanka benim de paket dostum var. Önceden birinci şahıs oynamıyor muydunuz? Kankam normalde zaten yine birinci şahıs oynuyoruz. Ama sadece yayında işte. Kanka altı x bıraktım buraya sana.
Olur.
Al yerden. Bir de kitin var mı?
Kanka bir tane var. Ben de kullanmayacağım onu.
Tamam. Tamam.
Evet YouTube yayını daha canlı, daha güzel.
Ya bu paket dost ne kanka ya?
Ümit hoş geldin, aleykümselam. YouTube yayını daha kaliteli fark ettiyseniz. Azer kill çalma uğruna senin mermilere kahve diyor. <laughs> Söylersem yoklar ama. Söylersem kesinlikle yoklar.
Aleykümselam ciğerim, hoş geldin. Hoş geldiniz.
Hazır mıyız?
Yeah, hazırız.
Şey var burada. Polis arabası var, alalım.
Gidelim.
Ama red zone açacak.
Kanka köprüye gidelim mi bire?
Olur. Benim paket dostum var, sen sür.
Sanki benim yok. Lobby sıkıntılı oğlum. Ben de on üç, sekiz, beş oynuyor.
O zaman sıkıntıya sıkıntı birader. Ercan'ın selamı var kankam.
Aleykümselam Ercan'cım. YouTube'a geçiyorum. Geç geç. Tuna sen profesyonel bir oyuncusun. Normaldir. Normaldir kanka. Klip almana gerek yok ya. Görünen köy kılavuz istemez misali. Arabanın bagajına boost atsana. Ezeyim mi arabayla?
Nerede ki?
Bunun dışında bak şimdi. Görüyorum. Bekle.
Gördüm.
Gördüm gördüm.
Lastiğini alacağım, tamam mı kanka?
Tamam.
Kanka sıkamıyorum.
Oo Baki. Nedir böyle bu Baki?
Canları kafayı yemiş kanka.
Kanka.
Kanka bu ne bu nasıl bir paket dost ya?
Mesela utanma utanma biraz daha çek kanka.
Kanka paket dosttan hiçbir şey yapamıyorum ya.
Aa.
Yoksa, yoksa biliyorsun bu kadar az item çektim.
At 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 atıyor bu Azer yalanı ya. Değil mi chat?
Lan lan.
Allah, o ne lan?
O ne oğlum? O ne lan?
Adam biri bize C dörtlü araba mı attı?
Hayır, iki tane C dört. Anan adam var. Yattım yere vallahi kanka, paket dost çok.
Kanka. Ne kalacağım?
Kulübede iki kişi kanka.
Bakarsa ne kalacağım? Baktı ama alamadım. Baktı ama aldım.
Oyna sen, oyna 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 oyna, geliyorum oyna.
Önünde bomba var, gitme. Önünde bomba var.
Tamam. Kanka paket los çok kötü ya.
Oradan hak var da çekeyim dedim. Tamam Azer anladık da. Yani sürekli söyleyip de boş yapma yani.
Kanka paket los kanka. Kanka paket los.
Tamam sus.
<laughs> Ne diyorsun, bu köprüyü kapatalım mı?
Allah'tan paket dost. Kapatalım.
Arabalarla. Dur ben şimdi araba çekiyorum.
Kapatalım.
Şu yukarıda bir tane daha araba var kanka.
Normaldir Tuna Azer, herkes oynamıyor ya. Yayındayken.
Aa araba geliyor.
Konsept gereği.
Araba geliyor. Kanka ne oldu?
Kanka ne oldu burada?
Kanka araba beni ezmedi. Önümdeki arabanın içinden geçip beni ezdi.
Çok ilginç bir olay oldu.
Garip.
Azer Öte'de arkadaşlar şu anda loot yapmaktan beni unutmuştu. Kanka dur şunu da çekeyim.
Yo.
Kanka şunu da çekeyim. Kanka bunu da çekeyim. Ne oldu lan, beni itti geri.
Kanka zıplım yok. Orayı tutmaya devam mı?
Evet.
Araba, araba geliyor, araba geliyor. Karşıda gördüm. Sağdan geliyor. Bak.
Onun arkadaşı olabilir ya. Ne diyorsun?
Olabilir. Ben ee, sana gelmeye çalışıyorum.
Polis çevirmesi olmuş burada. Süzülebilirsen buraya süzül.
Çalışacağım.
Olabildiğince süzül kanka.
Sağ ol aşkım, teşekkürler. Tam tahmin ettiğim gibi adam bombadan hasar yedi bu arada.
Kanka ben süzülemedim. Araba alıp geleceğim sana.
Ya gel, mükemmel bir loot var burada. Eşsiz bir loot. İnanılmaz bir parça. Daha gelen olur mu chat sizce buradan? Yoksa salalım mı? Aşama iki. Ne yaptın Azer?
Vallahi kanka çıktım yola geliyorum.
Yani mükemmel bir loot var burada. Yani ne loot varmış be. Abu.
Bu da benim lootum.
Sordun mu? Araba geliyor.
Araba geliyor.
Helal olsun emmi oğlu.
Eyvallah kankam. Eline sağlık X.
D. Güvenlik anahtarı var.
Ne yapacağız? Lazım olur mu?
Olmaz mı?
Ben ne diyeyim kanka bu arada? Ay red zone.
Sen arabana bin. Polis arabanın arkanda. Ben güvenlik anahtarına gidiyorum. Saldım kanka. Emir. Emir sen beni niye TikTok'tan izliyorsun Kardo? Utanmıyor musun kanka? O kadar izliyorsun izliyorsun duyuru geçiyoruz diyoruz ki TikTok'tan izlemeyin, YouTube'dan izleyin. Daha kaliteli oğlum. Hele Ahmet. İkiniz de ayrı bir dünyasınız ha. Oğlum YouTube'a gelin, YouTube YouTube. Çok daha kaliteli.
Azer.
Hı?
M K ister misin?
K N T var ya.
B Z attım. Mavi çift telsiz var. Alsana onları. Hadi gidelim.
Aldım ikisini de. Devam et geldim ben.
Celahattin. Hoş geldin kardeşim. Aleykümselam. Eyvallah Ahmet'im. Cansın. Artık oradan izle o zaman. Evet canım. YouTube kanalım Mavirane. Sıra nereye?
Soldan başka araba çıktı.
Evet.
Arkamızdan geliyor.
Beni peşiyorlar.
Durayım mı bir yerde?
Oo Baki. Niye böyle yapıyorsun Baki?
Öldü mü?
Öldü kanks. Aa!
Ben ben attım neydi? Aa, bir yer bana sıkıyor.
Ne alaka?
Bir yer bana sıkıyor.
Oğlum o ne çok alakasız bir yere gitmedi mi kanka? Oğlum,
Hayır hayır, adamı attım direkt neydi?
Oğlum Nate nerede patladı biliyor musun?
Arabaya attım yani. Nerede patladı?
Şurada patladı. Bin gidelim.
Kanka biri bana sıkıyor.
Araba hiç gitmiyor. Paket dostu yirmi beş kanka. Normal.
Kanka aynı aynı.
Kanka sirenler F beşte yanıyor.
Araba giderken F tuşuna bas, yanıyor. Burada adamlar. Aman. O nasıl bir sıkış kanka.
Azar merminin önüne atlayıp durma yeter.
Sağda, diğer evin sağında.
Habil görüyorsun değil mi Habil? Efendim Celalettin. Buyur kardeşim. Önümde kanka.
Kanka nasıl sıkıyor biliyor musun benim? Ben senin silah sesi nasıl duyuyorum biliyor musun?
Nasıl?
Pıt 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 pıt. <laughs>
He, melodi yapıyorum ya zaten ben.
Markım adam var.
Adam bir paraşüt atladı. Şeye çıkmaya çalışıyor manyak. İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum.
Hadi gidelim hadi.
Acaba sunucuyla alakalı mı? İnşallah sunucuyla alakalıdır. Azar'da da var, bende de var. Belki paket dost.
Evet evet ikimizde de var. Acaba rakiplerde de var mı?
İnşallah vardır.
Sağda airdrop var.
Bu kadarsa
Adam koşuyor, adam koşuyor markımda. Kanka hemen dibimize sağa dön, dön dibimizde airdrop. Sağa dön, bak burada.
alınmış mı?
Alınmış.
Yo, alınmamış.
Mı alınmış.
Ha, bende sonradan gözüktü.
Alınmış alınmış.
Bin. Adam bakıyor.
Bekle bekle bekle.
Otomatikte miymiş bu? Ha. Bin kanka.
Geliyor.
Gelme, gidiyor. <laughs>
Kanka bu ne? Hepsine sıktım, bana bir kill geldi.
Ana kill aldım.
Na, sen nasıl kill aldın lan?
Ana kill almışım. Arabayla ezmişim.
Ha asist geldi. Şey çocuk nakladı ya birini. Ya kill geldi. O nasıl oldu lan?
Ben yerdeki nakı çekmişim. Oo baki. Şu planları patlatalım ya, çok gezdi.
Olur olur olur.
Gel peşleyelim onu.
Gidelim basalım. Binmiyor. Ha bindim.
Ya sen drop'a mı ineceksin? Drop al bence. Drop'a gelen adamları vuralım.
Alayım mı drop'u?
Al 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 hızlı.
Bekle.
Çözünürlük bin altı yüz seksene bin elli kanka. iki yüz elli F P S alıyorum şu anda. Üst ışıklar F beş yani arkadaşlar.
Oyunla kaynaklı değil mi? Ben de öyle düşündüm. Oyunla kaynaklı.
Evet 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 çok kötü.
Azar gel gel çabuk. A V M mi? Yemin ederim içime doğdu ya. Oo baki.
İnşallah kill alırız kanka. A V M aldık da paket olsun. Aa, solda adam koşuyor. Uzak. Çok uzak değil.
Önümüzde sağda adamlar var. Bak burada içeride.
O ne lan? Beze atıyorum.
Bak kanka.
Sen de beze attım, girme.
Tamam çıkmamış bura.
Duy. Ana!
Diğerine canı çok az.
Gittiyim. Gördüm, sola doğru geçti. Kanka yok, paket losuna tuttum. Şeyin arkasında ya bir canavar. Turuncunun arkasına reload attı.
Ve şeyin arkasında mı? Deponun arkasında mı?
Evet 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 evet. Kit basıyor şu an. Bana doğru tarafta şu an. Arkaya koştu, eve çıkıyor. Güzel niyet. Eve çıktı. Şurada turuncu.
Eve mi girdi?
Tam turuncu, hayır tam turuncu da lastiklerin arkasına. Beni bitirecek.
Hiçbir türlü oynarım yoktu. M G bu kanka deşerdi.
Kanka bende telefon var galiba.
Ciddi misin? Ha vardı.
Evet evet. A V M M K yap. A V M M K yap. Ben gelemem buraya. Beni çağır ondan sonra. Kanka drive attım çocuğa da.
M G ya kanka döşüyor.
Yok yok. Bir de çocuğa sanki hiç vurmamışım gibi ya.
<clears throat> sekiz tane kit aldım. Ne, ne alakaysa. Kanka ses, kanka sesler de çok uzaktan geliyor.
Uçağın sesi bile bug'lı geliyor.
Ben anlamadım şimdi. Adamlar nerede?
Bilmiyorum nereye ineceğiz? Ben direkt sana doğru geldim.
Ha Info ver havada.
Bakıyorum bir saniye, sana info vereceğim.
Kanka hiçbir şey göremiyorum ki.
Araba çalışmıyor. He, benzin bitmiş.
Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım?
Gel A V M verim. Şaka yaptım, yürü git lan.
Bana D M R'ı ver o zaman, bir şey yap.
Al. Benim yaptığım satış hareketi oldu ama olsun.
Ha benzin bitti. Ben bunların sol üstüne koşayım mı?
Solda kulübede adam olabilir kanka. Emin değilim. O yüzden
Tamam ben geçtim kanka kulübeye doğru. Ya harbiden varmış bir. Kulübe biraz hitledim, sana doğru pikli olması lazım.
kanka A V M ile ne yapabilirim ki? Yakın temas.
Kanka vurursun ya. Vurdun. Beni aldın.
Yürün bana doğru. Britanya hayat.
Kanka atayım mı mekanı yoksa çocuktan alacağım mı?
Gel sen çocuktan her şeyi al. Ben hiçbir şey istemiyorum.
Çocukta da hiçbir şey yok ki.
Ulan şu anki durumundan daha iyi mi? <laughs> Daha iyi. Hiçbir şey yok demek saygısızlık be.
Doğru bu arada.
<laughs> Ama o baki. Azer.
<laughs> Demiştim orada.
O baki. O o o baki.